Merhaba arkadaşlar, GamersTurk'ün bir videosunda hoş geldiniz. Bugün Horror Brawl'ın yeni güncellemesini inceliyoruz. Evet arkadaşlar, Horror Brawl'a uzun zamandır oynamıyorduk ve çok güzel güncellemeler gelmiş. Çok güzel yeni karakterler, yeni haritalar gelmiş. Bugün bunu inceleyeceğiz. Yeni gelen karakter ve mod ise arkadaşlar Ice Cream, yani Rod gelmiş. Onun haricinde arkadaşlar YouTuber'lara özel Easter egg'ler eklenmiş ve sanırsam bizim Easter egg'imize eklediler arkadaşlar. Ekstradan bir de Evil Nun vardı. Evin yanında Rod da geldi. Şuradan haritayı değiştirebiliyoruz biliyorsunuz. İlk okul haritası çıkmıştı. Rahibenin bulunduğu alan. Şimdi yeni bölümle beraber arkadaşlar artık Ice Cream, yani Rod'un bulunduğu yer de geldi. Bizim Easter egg'imizi nasıl kullanacağınızı göstereceğim. Hemen şuraya basıyorsunuz. Hemen şurada bir tane YouTube işareti var. Şimdi buradan Customize dedikten sonra buraya GamersTurk yazıyorsunuz. OK dedikten sonra arkadaşlar evet, logomuz geldi şu anda. Artık bir tane GamersTurk logolu bir sprey hediye ediyor. Bu şekilde alabilirsiniz. Bence güzel. Ben bunu kullanmak istiyorum abi. Başka yapabileceğiniz arkadaşlar, reklam izleyerek bazı itemlar kazanabilirsiniz burada. Ondan sonra günlük ödülleriniz var. 7 gün boyunca girerseniz arkadaşlar Rabi'nin hemşire kostümünü alabiliyorsunuz. Rod'u editleyebiliyoruz. Bazı kostümleri geldi. Kostümleri alabilmeniz için Horror Pass almanız lazım. Horror Pass aldıktan sonra zaten ilk seviyede şu görünüme sahip olabiliyorsunuz. Daha sonrasında işte şu şekilde görünümler var. Bunları da atladıkça, günlük görevlerinizi yaptıkça bunlara da sahip oluyorsunuz. Ne kadar olduğunu hatırlamıyorum ama sanırsam 50 lira falan olması lazım Horror Pass açmak. Evet, burada fiyatlar yazıyor. Buralardan dolayı birazcık pahalı olabilir. Bu arada bedavadan bir altınımız var. Şunu alalım. Ondan sonra başka yapabileceğimiz şeyler var. Bunda günlük teklifler. Günlük teklif alabiliyorsunuz. Burada paketler var. İndirimler var. Bir sürü şey var. 590 gemede Pass'i açabiliyorsunuz. Hemen uzatmadan günlük görevleri de yapmayı unutmayın. Günlük görevleri yaptıkça arkadaşlar point kazanıyorsunuz. Ve pace ile ilerlemenizi sağlıyor bunlar. Evet, bakalım play tuşuna basalım. Gerçekten nasıl bir şeymiş görelim. Rod bölümü. Aa, bunu paylaşamıyorum burada. GamersTurk logosu falan atayım dedim de atamadım. Oyunun ilk çıktığı zamanlarda çok fazla hatası vardı. Sanırsam artık düzeldi. Daha da böyle iyi bir seviyeye getirdiler. Horror Brawl ilk defa izliyorsunuz arkadaşlar. Tüm Keplerians'ın karakterlerin bulunmuş olduğu online bir oyun arkadaşlar. Yani hayatta kalmaya çalışıyorsunuz. En sonunda hayatta kalan oyunu kazanıyor. Böyle bir mantığı var. Biri içeri girdi bu arada. Sesini aldım. Burası bu arada Rod'un kasabası. Rod'un yeri arkadaşlar. Rod'un evleri falan olacak. Hatta bizim şeyi görebilecek miyiz bilmiyorum ama şu anda ben bir evin içindeyim de. Aç abi. Medkit çıktı.
Slingshot çıktı. Bakın buraya hatırlıyorsunuzdur. Ice Scream'ın ilk oyunundan. Aa. Burada bir... Aa, bir dakika, burası mı? <gasps> Evet. O da burası işte. Bizim dostların aga ve çiz fotoğraftan anladım zaten. Direkt Ice Scream'deki odanın aynısını buraya koymuşlar. Buradan aşağı atlayalım. Mutfak da aynı mı acaba? Mutfak da aynı. Bu arada şey nasıl yapıyor? Ah, şuradan bir... Lan sen ne yapıyorsun? Aa, manyağa bak, yanıma geldi, bir şeyler yaptı. Şu... Evet, GamersTurk logomuzu buraya bıraktık arkadaşlar. Buraya geldiğimizde bizi görmüş olsunlar. Biz buradaydık. Biz buradayız. Tamam. Beni vurdu mu? İyi, hiç de vurmamış he. Evet, Rod'un dondurma aracı da burada arkadaşlar. Harita da bayağı küçük. Ama bu insanlar nerede? Harita küçük olmasına rağmen insan yok. Ha, var. Ne yapıyor lan o? Nereye gitti? Ne oluyor oğlum? İnsanlar geçiyor. Aa, Rod'a dönüyor.
Don't you want to try my delicious ice cream?
Oh no.
Hmm?
Aa, dondurdu beni. Rod, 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 Rod. Bir de Rod'un süresi var. Ama adam öldürdükçe sanırsam süre şey oluyor. Portalın açılmasına bir dakika. Abi Rod. Rod'un süresi şu anda yukarıda gözüküyor. Allah, yine dondurma attı. Dondurma attı ama. Dondurma süresi de bayağı uzunmuş. Ya bitti galiba. Rod olma süresi. Gidiyorum. Orada mı? Charlie değil mi o? Charlie karakter. Aha, orada. Pusmuş oraya. Oha, çok güzel vurdum he. Kafasına kafasına. Selam. Vur şunu. Lan. Mermi bitmiş, ben de diyorum niye ateş etmiyor. Aa, Rod olmaya bir gem kaldı. Adam geliyor. Ne yapıyor bu manyak? Arkanda ben varım. Evet, easy peasy. Çok değişik bir oyundu ve direkt birinciliği aldık. Herkes şu anda oynamayı bilmiyor tabii. Herkes daha yeni başlayanlarla oynadığımız için ranklarınız arttıkça tabii ki de daha profesyonel oyuncularla eşleşiyorsunuz. Aa, biz güzel bir oyun atlattık, güzel. İlk oyun ilk win.
Şimdi amacımız Rod olmak. Bir de Rod olmayı göstereyim size. Rod'a dönüştüğünüzde nasıl? Zaten kısaca gördük. Dondurma özellikleri var. Düşmanları dondurarak yavaşlatabiliyor. Bir gem daha olsaydı Rod'a dönüşecektim ama dönüşemedim çünkü <laughs> oyun bitti. Evet, oyunumuz başladı. Yine tek bacak karakterimize devam ki. Beyzbol sopamız var. Oo, bu sefer şeyden başlattı. Sokaktan başlattı. Pompalık. Pompalı verdi. Aha. Sen ne yapıyorsun lan burada? Arkandayım kanka. Aa, manyağa bak. Önüne sağına soluna bakmıyor. Kanka önüne sağına bakmazsan böyle vururlar ya. Adam acıdım ya. Keşke vurmasaydım. <laughs> Şimdi gem toplamak istiyorum. Gem gem gem. Rod'a dönüşmek istiyorum. Oyuncu sayısı çok az kalıyor ya. Bence bu oyuncu sayısını arttırmaları lazım. Ben gayet güzel bir savaş alanı olur diye düşünüyorum. Bilmiyorum siz nasıl bir düşünüyorsunuz. Baksana adamlar birbirlerini öldürmekten oyun bitti şu anda. 8 kişi kaldı. Şu makineli gun'ı alalım abi. Yerimiz kalmadı çünkü. Nerede bu millet? Aha, birini gördüm. Oy, güzel vurdu. İyi oyuncuya denk geldik bu arada. 7. olduk. Bakalım. Evet, bu adamdaki eşyalara bak zaten. Belli iyi oyuncu oldu. Evet, ilk defa öldük. Adam Rod'a bile dönüşebiliyor bu arada. İstese Rod'a da dönüşebiliyor. Ama biz izlemeyelim. Tekrar yeni bir maça. Şimdi yeni bir maça daha girelim. Bu sefer artık o Rod'a dönüşmeyi göstermek istiyorum size. Abi bir daha. Başaracağız. Bu arada oyuna 12 kişi girebiliyormuşuz. Şimdi gördüm. Rod'un babasının emojisini atıyorlar şu anda. Mini Rod'lar. Evet, oyunumuz başlıyor. Güzel bir yerden başladık inşallah. Neredeyiz biz? Evet. Şurada açalım. Ne çıktı? Medkit çıktı. İşime yaramaz. Oğlum bana silah ver, silah. Oğlum şey verdi ya. Sapan da vermezsin. Bu ne yapıyor burada ya? Kanka sopayla dalmazsın ama. Şurada bir elma ya. Ye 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 ye. Afiyet olsun, afiyet olsun. Aa, sinema yeri. Burayı hatırlıyorsunuz mu? Hatta bizim YouTube videomuz falan oynuyordu. Sinema yerindeyiz şu anda.
Aga be, adamlar haritanın aynısını koymuşlar ya. Zaten aynı yapımcı olmasından da çok da sorgulamamak lazım. <laughs> Şunları bir alalım. Güzel güzel. Aha, gem buldum. Çok iyi. 3 tane daha bulursak Rod'a dönüşebileceğiz. İnşallah. Net birbirlerini öldürmeden. Ha, güzel çıktı. Şunu alalım abi. Shotgun yakında zaten çok iyi iş görüyor. Peki tek ben mi buradayım? Niye insanlar yok? Onun mermisini alabilirdim aslında. Bir gem daha bulduk bu arada. Arkadaşlar. Bir gem daha bulduk ama iki tane daha ihtiyacımız var. Onları nereden bulacağız? İnsancıklar. Birini öldürürsek ondan gem çıkarsa iyi. Bak buradaki kutuları açmışlar. Burada bir yerde. Ama nerede? Aha gördüm. O mu lan? Adam mıydı o? Değilmiş. Kutuymuş. Biri birine sıkıyor şu an. Aha, biri Rod'a dönüştü. Abi. Soğuttu beni. Ay, birini yedi. Yapma, yanarız hocam. Aa, karnaval yeri burası. Abi lütfen ben de bir Rod olayım. Olmaz mı kanka? Ben de Rod olmak istiyorum. O hakkını bir kere daha kullanacak %90 dondurma gücünü. Kaç kişi var? 4 kişi var. Evet dedim. Bir kere daha kullandı. Görünürde yok. Güzel. Hadi hocam sal da artık devam edeyim. Çok uzun sürüyor bu arada dondurma şeyi ya. Hadi iki tane gem. Birini öldürelim. Yapma. Aa, öldürdü birini. Son dakikada öldürdü birini. Gücü bitiyordu. Aha gördüm. Gücü bitiyor, gücü bitiyor, gücü bitiyor, gücü bitti. <laughs> Nerede lan? O benim, o benim. Lütfen sal. Rod'a dönüş.
Don't you want to try my delicious cream?
Sırf şu Rod'u görmek için bastım.
Portal burada mı? Burada. Bende bir tane anahtar var. Bu anahtar ne işe yarıyor? Bilmiyorum. Rod'a dönüşemedik yine. Yani dönüştük ama öldürecek insan olmayınca bir anlamı kalmadı. Oyunu kazandık abi. Abi gel. Oğlum içeride dursaydık kazanıyorduk bu arada. Neyse kazandık. <laughs> Evet. Won the game. Ama şöyle adam akıllı bir Rod'a çevrilmedik ya. Gerçekten inanılmaz. Tamam. Son maçımıza girelim şimdi arkadaşlar. Evet. Son maçımızdayız. Şimdi aha şeyde çadırda doğdum. Hadi bu sefer başarıyoruz abi. Bu sefer Rod olacağız. Shotgun verdi bize. Biri var. Abi yapma. Abi böyle sopa yersin. Ne yapıyorsun dayı, dalıyorsun bana ya. Sopayla dalıyor manyak. Ama birini ilk defa sopayla öldürmüş oldum bu arada. Ana. Oho tek yedi. Mermisi yokmuş zaten. İki kişi öldürdüm ama gem alamadık hala. Ve biri burayı almış. Kim aldı burayı? Yukarıya almamış. Aha. Bir gem bulduk. Kaldı 3. Aşağı düşünce hasar alıyoruz mu acaba? Aşağıda iki tane kutu var. Neyse, hasar almıyormuşuz. Şimdi şu Apple'ı alalım abi. Şuradan bir tane güzelce yiyelim şunu. Yapma. Charlie, oha tek yedi çocuk. <laughs> Çocuk tek yedi. Neyse bir gem daha bulduk. Kaldı. Ya abi o kadar vurdum, o kadar vurdum, nasıl ölmedi? Geldi, sıktı gitti. Ben de o kadar vurdum ama tabii ki o pompalıyla mı sıkıyordu? Başka bir silahla sıkıyordu herhalde. Ondan dolayı şey yaptık. Evet, o zaman bu bölümlük burada kalalım arkadaşlar. Güzel bir güncelleme olmuş. Siz de denemek istiyorsanız bakın şu anda bayağı bir seviye atladık. İlla almanız da gerekmiyor. Ücretsiz hediyeler de var. Şu free yazan hediyeleri ücretsiz olarak alabiliyorsunuz arkadaşlar. Kilitli olanları sadece ücret karşılığında alınıyormuş. Şuradan altınlarımızı aldık. Güzel. 500 küsür altınımız oldu. Ondan sonra burada şu mini rod'u da alalım abi. Tamam.
Bu şekildeydi. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Arada canlı yayınlarımda oynayacağım Horror Brawl'ı. Siz de eklemek isterseniz ekleyebilirsiniz. İsmim Noni Soraz arkadaşlar. Oyundaki ismim. Şu anda göremiyorsunuz ama şu şekilde ismim var. Yayınlarda oynarız bir şekilde, öyle olaylar yapmaya çalışırız. Yine bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız like atmayı ve yorum bırakmayı unutmayın. Kanalıma abone değilseniz ücretsiz olarak da abone olabilirsiniz alt taraftan arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bye bye.
It's running.